Kır zinciri dönme başa, sev kendini, korkma yaşa. Sev kendini. Oldu mu ya bu açı böyle? Sinir bozucu bir şey görünmüyordur umarım. Heyecanlandım. Herkese yeni bir mukbang videosundan daha merhabalar. Ben Ezgi. Bugün sizlerle yeni bir mukbang videosunda daha birlikteyiz arkadaşlarım. Uzun zaman oldu. Çok uzun zamandır sizinle mukbang videosu çekmiyorum. Bir yandan hazırlanırken hafta içi vlogunda izleyeceksiniz. Hazırlanma kısmımı da çektim sizin için, vlogladım. Heyecanlıyım. Sushi yiyeceğiz bugün. Birazcık sohbet edeceğiz. Sohbetimizin konusu da, ben şunları açarken biraz sohbetimizin konusundan bahsedeyim. Evlilikte ya da işte ilişkilerde ayrı tatile gitmek, işte uzaklaşmak, uzak mesafe ilişkisi yaşamak, bunlarla ilgili bir konuşacağız. Bir de tabii ki kilo verme e, konusunu birazcık konuşalım istedim bugün. Çok uzun zamandır kilo vermeyle ilgili de bir şey paylaşmıyorum malum. Ben ara sıra yapmayı seviyorum. Çok sizi bunaltmayacak şekilde. Bunları da çok sanki çok iyi chopstick kullanabiliyormuşum gibi profesyonelce böyle yaptım. Crunchy rollerim var. Bir tanesi yengeçli, bir tanesi somonlu galiba. Öyleydi diye hatırlıyorum. Zencefil turşusuna bayılırım. Şöyle soya sosu dökelim. Çok soya sosu aşığı biri değilim. Bana çok tuzlu geliyor ama çok az kullanırız. Kendi kabına dökeceğim şöyle. Ay uçtu. Neyse. Ve Barbie'li bardağımda Cool Lime. Şekersiz Cool Lime. Mikrofonla çekim yapıyorum. Hassasiyeti olanlar varsa videodan çıkabilir. Mukbang kanalları dahil mikrofon kullanıyor arkadaşlarım. O yüzden hoşunuza gitmiyorsa videoyu terk edebilirsiniz. Teşekkürler. Evet, öncelikle bir tadım yapalım. Acıktım. Acıktım. <laughs> Abi. Lastikle normalde yapıyorum da. Hmm. Şöyle sokayım ben en iyisi. Aynen. Şöyle soya sosunu da bandırdım. Kapak patisi. Acı mı bu? <coughs> Acı mı bu? Acı değil. <laughs> Böyle yiyeceğim ben. <laughs> Kanter içinde kaldım iki dakikada kız.
Arkadaşlarım, kilo verme konusunda şöyle bir evredeyim. Yeme bozukluğu olan biriyim biliyorsunuz ve polikistik over sendromuna sahip biriyim maalesef. Zaman zaman regl düzensizliği yaşıyorum. Bu benim bütün bedenimi, hormonlarımı, her şeyimi ciddi anlamda etkileyen bir şey maalesef. Ee, çocuk sahibi olmamı da etkileyen bir şey. Bazı yorumlarınızı görüyorum, işte Ezgi senden çok iyi bir anne olur, işte inşallah senin de çocuğun olur gibi gibi. Çok teşekkür ederim böyle yorumlar yazdığınız için. Ben de istiyorum arkadaşlarım anne olmayı. Bunun için elimizden ne geliyorsa da yapacağız. Ama bu süreci şu anda henüz başlayamayabiliriz. Ama yakın gelecekteki ilk planımız çocuk konusunu masaya yatırmak. Bir peçete koymamışlar ya. Islak mendil var. P C O S maalesef kilo vermeyi de zorlaştıran bir şey. Ben biliyorsunuz yakın zamana kadar diyetisyene gidiyordum. Diyetisyenimle hala iletişim halindeyiz. Benim şimdi demir eksikliği için demir takviyesi alıyordum. O bitti. üç ay kullandım. Şimdi tekrar kan vereceğim. Değerlerimi tekrar diyetisyenime yollayacağım. Bakacağız. Tartılmıyorum arkadaşlarım. Yeme bozukluğum olduğu için tartıdaki o rakamı görmek beni tetikleyen bir şey olduğunu ben terapiye giderken fark ettim. Diyetisyenim de istemiyorsan tartılmana gerek yok. İşte ölçü de almak zorunda değilsin. Kendini ne zaman hazır hissediyorsan o zaman gelirsin, burada ölçümlerini yaparız. İşte seni kötü etkiliyorsa tartılma deyip zaten beni bu konuda destekledi sağ olsun. O yüzden soruyorsunuz zaman zaman güncel kilo ne diye, bilmiyorum ama şu an kendimi biraz daha ince hissediyorum. Gerçi yeni regle oldum ve bittim. Şu an hala bir ödem var vücudumda ama yine de kendimi daha ince, daha toparlanmış hissediyorum. Açıkçası bu halime de çok okeyim. E, aynaya bakınca kendimi bu halimle de seviyorum. Gerçekten güzel bir kadın olduğumu düşünüyorum. E, siz de çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Teşekkür ederim. E, beni aşırı rahatsız etmiyor şu anda sahip olduğum kilo ama böyle de kalmak istemiyorum. Mümkün olduğu kadar dengeli beslenmeye çalışarak en azından veremiyorsam bile kilomu korumaya, almamaya, yavaş da olsa vermeye çalışıyorum. Yani bir yere koşturmuyorum eskisi gibi. O yüzden acı çok konuştum, bir lokma alayım. Çok büyük geldi, alamadım. Çok hafif acı. Ben normalde acı sevmem ama çok güzel bir acısı var. Farkındaysanız uzun zamandır işte otuz gün zayıflama challenge istiyorum yani vermeyi. Önceden mesela annemlerin yanına gittiğimde falan e, orada da annemle birlikte yok bilmem ne detoksu, kıl detoksu, tüy detoksu yapardık. Farkındaysanız öyle bir şeye de girmedim annemlerin yanındayken. Yani yeme bozukluğum iyi durumda. O yüzden zaten hani önceliğim Benim biliyorsunuz yeme bozukluğumu tedavisi. İstediğiniz kadar kilo verin, onu tedavi etmediğiniz sürece hep geri alırsınız. Yani ben de böyle oldu. Biliyorsunuz zaten sürecimi az çok. O yüzden size de hani tavsiyem, benim gibi yeme bozukluğunuz varsa e, mutlaka ve mutlaka bir uzmandan destek almanız, diyetisyene gitmeniz, bir şans vermeniz, e, terapiye gitmeniz, kendinize bir zaman tanımanız. Bu bir süreç. Yarın ne olacağımızı, yarın nasıl bir konumda olacağımızı maalesef bilemiyoruz hayatta. E, ben artık böyle şeyi kavramaya çalışıyorum. Hayat işte sadece kilodan ya da işte görüntüden ibaret değil. Evet, kilo çok önemli, sağlık için çok önemli. İşte bende bir takım rahatsızlıklar var. Bunun için zaten ekstra dikkat etmem gereken bir konu ama e, beni hayattan kopartacak kadar, beni kötü anlamda, kötü yönde etkileyecek kadar da e, dert etmemeyi öğrenmeye çalışıyorum. Aynı zamanda kendimi daha iyi hissettiğim şekilde yaşamaya çalışıyorum. Çok overdose yemek yediğim anlar hala oluyor, olmuyor değil. Ee, ama o anlarda kendimi gerçekten kötü hissediyorum ve onu sürekli yapmamaya çalışıyorum. Şimdi bakın dün sağlıksız beslendim, tek öğün falan beslendim. O yüzden bugün mesela işte kahvaltıyı es geçtim, onun yerine işte bir smoothie hazırladım falan. Öyle geçiştirdim. Sushi'nin bu arada çok sağlıksız bir şey olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki bu içinde bir takım soslar ve pirinçten dolayı zararlı şu an ama... Önümüzdeki hafta içi tekrar bir kan vereceğim. İnsülin direncime de tekrar baktırmak istiyorum. İşte yazlıktayken bir komşumuz işte vesile oldu. Bir hastaneden ve doktordan bahsetti. Orayı alacağım. Oradan bilgi alacağız falan. Kerkayas'la birlikte gideceğiz vesaire. Öyle ilerleyen bir sürecim var. Yani şu anki halimden memnunum. Sizinle birlikte H and M'den aldığım o kot şort mesela ilk aldığımda tam olmuştu. Sonra da annemlerin yanına gitmeden önce ben bayağı şişmiştim. Sıkı oluyordu. Şu an bol oluyor. Rahatlıkla giyebiliyorum. Bu elbiseleri ilk aldığımda daha e, ilk aldığımda durduğu gibi şu an durmuyor üstünde. Daha ince görüyorum kendimi. O yüzden mutlu oluyorum tabii ki. Ve ben kesinlikle güneş insanı olduğumu düşünüyorum. Bronzlaşmanın bana çok yakıştığını düşünüyorum. Evet, güneş çok zararlı ama ben seviyorum. Tenimde böyle güneşi hissetmek bana huzur veriyor gerçekten. Bu sene tekrar denize gidebilir miyiz bilmiyorum. Kerkayas'la birlikte belki Eylül'de falan bir yerlere gideriz ama gerçekten doyamadım denize. Çok gidemedim istediğim kadar çok. Verim alamadım yani bu yaz deniz sezonundan. İnşallah bir daha gideriz. Doktor seçimi çok önemli. Maalesef ülkemizde hastaneye gittiğiniz zaman sen etkilenir misin, senin bir şeyini tetikler mi söyleyeceği şey, hiç bunu düşünmeden çat çat söylüyorlar. Bir takım işte yorumlarda bulunuyorlar ama ben bunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Doktorlarımıza vesaire kötü bir şey söylediğimden değil bu. Kendi tecrübelerimden yola çıkarak bunu söylüyorum. Şöyle ki bana mesela ilk polikistik over sendromuna sahip olduğumu öğrendiğim doktor bana direkt şöyle demişti. E, senin yaşın işte otuz iki, Bu saatten sonra senin çocuğun olmaz zaten. Çok istiyorsanız tüp bebek merkezlerine yönlendireyim ben seni demişti. Ee, ben dedim ki peki sağlığım, hani bu polikistik over denilen şeyden nasıl kurtulacağım? Bunun için bana bir tedavi yöntemi vesaire hani vermeyecek misin falan. Bana ondan sonra, hatta adını söylememde sakınca olacağını düşünmüyorum, Klomen diye bir ilaç yazdı bana. İşte bunu reglenin şu gününde bugününde kullanacaksın falan diye. Kullanmadım tabii ki. Sonra özel hastaneye gittiğimde işte orada detaylı kadın doğum uzmanı ilgilendi. Bana bunun nasıl bir rahatsızlık olduğunu söyledi. Bunun geçen bir şey olmadığını, ameliyatla alınamadığını, e, beslenmeyle doğru orantılı olduğunu, bunun işte polikistik over sendromunun insülin direncine, yeme bozukluğuna, depresyona yol açan, kilo aldırmayı çok seven bir sendrom olduğunu ben özel bir hastanedeki doktordan öğrenmiştim. Ondan sonraki tabii ki doktorun söylediği ilk şey kilo vermemiz lazım dedi. Aşırı bir kilon yok ama en azından bir on beş, on on beş kilo versen bile senin için kar kârdır dedi. Kilo çok zor veriliyor bu sendromda biliyorum. Fakat dedi maalesef durum bu. Ee, bana bazılarınız soruyorsunuz işte tüp mide düşünmüyor musun, mide balonu düşünmüyor musun diye. Yani tüp mide ameliyatı olacak kadar tehlikeli kilolarda olduğumu düşünmüyorum açıkçası. yüz kilo ve üzerinde bence tüp mide ameliyatı biraz daha gündeme gelebilir. Ben şu an seksen seksen beş civarlarındayım. Hadi doksan olayım en fazla ki doksan değilimdir şu anda. seksen seksen beş kilo arasında sürekli biliyorsunuz git, gidip gelen iki yıldır falan yetmişi hiç görmemiş biriyim yani. Bu bende artık belli bir süre sonra gerçekten şey haline geliyor, takıntı haline geliyor. Bunu siz de fark ediyorsunuz. Kendime baskı uyguluyorum farkında olmadan. O yüzden akışta yaşıyorum şu sıralar. Ama dikkat etmeye çalışıyorum dediğim gibi. Ah, <laughs> aldım bunu. Ay, <laughs> çok zor bunu da yemesi. Kocaman yapmışlar. Bir tık daha kolay yedim galiba. Şimdi gelelim Kerkayas'la olan aşkımızın en büyük sırrına. <laughs> Arkadaşlarım daha önceden de size söyledim. <laughs> on bir yıldır evli olan biri olarak evliliğimizin en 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 önemli adımlarından, yani en önemli aktivitelerinden diyeceğim biri, belli aralıklarla belli dönemlerde birbirimizden ayrı kalmak. Ben Akrep burcuyum. Yükselenim Oğlak. E, sevdiğini çok kıskanan biriyim. Aşırı kıskanırım yani. Ama hani şey değil böyle yolda yürürken işte o kız sana niye baktı falan ya da sen o kıza niye baktın gibi bir kıskançlığım yoktur benim. Ama kıskanç bir insanım. Kerkayas da kıskanç ama o da çok ileri düzeyde, ileri boyutta kıskançlık değil yani. Biz böyle ayrı kaldığımız zaman birbirimize araya özlem girdiği için birbirimize karşı böyle çok büyük bir özlem duygusu başlıyor. Bir de hani zırt pırt telefonla konuşmayıp birbirimizi de çok darlamadığımız için o özlem biraz biraz daha katlanıyor.
Ya güven konusunda ben güveniyorum kendisine ama hani şöyle de bir şey var. Kesinlikle büyük konuşmuyorum. Hay hayatta yapmaz, işte asla beni aldatmaz falan gibi şeyler söylemek istemiyorum. Çünkü bu büyük konuşmaya girer. Ben kendisine güveniyorum. Zaten bence bir insan birini aldatıyorsa aslında karşı taraftakini değil de kendini aldatıyordur bence. Daha önceki videolarımda da size çok söyledim. Yani bir ilişki şey boyutuna gelmesin, aldatma boyutuna gelmesin. Sen zaten partnerine, hayatında olan insana karşı artık bir şey hissetmediğini fark ettiysen, biraz daha dışarıya ilginin açılmadığını, açıldığını fark ettiysen o noktada bence konuşulmalı. Yollar ayrılmalı. Herkes kendi yolunda ne yapıyorsa öyle yapmalı. Ben aldatmaya vesaire çok sinirlenen, çok karşı biriyim yani. Affı da olmamalı bence. Tabii ki insan affetmek zorunda kalabiliyor. Ama genelde huylu huyundan vazgeçmiyor derler. Ben ona inanırım. Bunu da elimle yiyeceğim bu arada. Hmm. Şuna bir alışamadım ya. Ya ben mesela geldiğimde inanılmaz bir heyecan vardı içimde. Çok heyecanlanmıştım. O da aynı şekilde. Benim işte döndüğüm o üç dört gün çok güzel geçmişti. Evlenmeden önce flört ettiğimiz, sevgili olduğumuz zamanların ilk anlarına geri dönüyormuşuz gibi oluyor. Bir araya geldiğinizde de o günkü heyecanı tekrar yaşamanız için aslında bir kapı aralamış oluyorsunuz. Bir şans yaratmış oluyorsunuz. Ben çok memnunum böyle bir şey yaptığımız için. Çünkü şöyle oluyor. Eğer biz işte bu nefes alma boşluklarını bırakmazsak çok tartışan çiftler değiliz ama hani o, o aşkın o naif hali var ya, o birazcık şey oluyor. E, monotonlaşmaya başlıyor. Alışkanlıkmış gibi olmaya başlıyor bir şeyler falan. Onu da silip atan, onu da canlandıran, pozitif yönde eviren bir şey bence. O yüzden eğer yapabiliyorsanız, imkanınız varsa tavsiye ediyorum. Bir deneyin. Belki bir faydasını görürsünüz. Buradan bir çifte de fayda sağlayacak bir şey olduğunu düşünüyorum bunun gerçekten. Ve ben bunu arkadaşlarım elimle yiyeceğim. Isırarak da yenmiyor da bunun hepsini ağzıma attığımda konuşamıyorum. Sizin için çok kötü bir mukbang videosu olmuş olabilir bu. Özür dilerim. Şimdi Instagram kapatıldığı için ben Instagram'da da herhangi bir soru cevap şeyi açamadım. Postu açamadım. Çok terledim arkadaşlarım. Gerçekten çok zorlanıyorum şu an. YouTube toplulukta yazacaktım. Hani konuşmamızı istediğiniz şeyler varsa orada yazın diye. Onu da yazamadım. <laughs> O yüzden son videomun altında birkaç kişi bazı konulardan bahsetmişti. Bir onlara bakacağım. Evet, bir soru gelmiş mesela. Hemen onu cevaplayayım. Merhaba Ezgi. Nilay Keçeci ile başladığın diyet nasıl sonlandı? Memnun kaldın mı acaba? Devam edecek misin? Nilay Keçeci ile gittiğim diyet sanırım altı kilo ile sonlanmıştı.
Ee, iki ay gitmiştim Nilay Keçeci'ye. Açıkçası pek memnun kalmadım. Çünkü yeme bozukluğum aşırı tetiklendi. Listeleri bana çok sert geldi. O yüzden devam etmeyi düşünmüyorum açıkçası. Dediğim gibi zaten bir diyetisyenim var. Şu an ondan da memnunum. Bu şekilde daha mutluyum. Ama tabii ki ben beğenmedim diye siz beğenmeyecek değilsiniz. Hani kötülemiş, kötülemek için söylemiyorum. Bana yaramadı yani. Evet, bir polikistik over'la ilgili bir sorun var. Hangi doktora gidilmeli? Bir doktor söyledi diye hemen öyle demeli miyiz? Hayır tabii ki. İşte devlete de gidin, eğitim araştırma hastanelerine de gidin, özele de gidin bütçeniz varsa tabii ki. Yani bir doktor bir şey söyledi diye öyle olacak diye bir kural yok. Benim hani çevremde de polikistik over sendromuna sahip olan, işte senin çocuğun olmaz dedikleri insanların çocukları falan var. Üç çocuğu olan e, akrabam var mesela, tanıdığım var. Hani o yüzden bir doktor bir şey söyledi diye hemen ona inanmamak lazım. Bir. İkincisi polikistik over'la ilgili öncelikle dahiliye bölümüne gitmeniz gerekiyor. Dahiliyeden randevu alıyorsunuz. Orada işte sizin zaten kanınızı vesaire alıyorlar. İnsülin direnci varsa eğer sizi oradan endokrinoloji, metabolizma hastalıkları birimine sevk edecek doktorunuz. Ondan sonra randevu alıyorsunuz. İstanbul'daysanız randevu almak biraz zor. Saçma sapan hastanelerde falan randevular açık oluyor genelde. Benim evime uzak yerlerde. O süreç başladığı zaman iki hafta falan iptalsin. Sürekli git gel yapıyorsun. Kilo hakkında konuştuk. Kilo vermeyle ilgili zaten en çok video istiyorsunuz. İlişkilerin üzerine de konuştuğumuzu düşünüyorum. Son bir havadan sudan lak lak yapacağım arkadaşlarım. Videoyu uzatmaya çalışmıyorum. Sadece genel sohbet etmek istedim sizinle. Valla ben mental açıdan iyiyim çiçekler. Bu arada ben doydum. Bunu bitiremeyeceğim. Bayağı şiştim yani. Fazla söylemiştim. Acıkırsam yerim diye. Annemlerin yanına gidip gelmek bana aşırı iyi geldi. Evimde keyif yapıyorum son iki gündür falan resmen. Kendimi de iyi hissediyorum. Biraz böyle özgür takılıyorum. Bir şeyler içiyorum. İşte kendimi dinliyorum falan. İyi hissediyorum yani. Umarım böyle de devam eder. Önümüz kış olduğu için aranızda benim gibi geçen kışı zorlu geçirmiş birileri varsa ve tekrar korkuyorsa o depresyondan, korkmamamız lazım. Benim de bazen aklıma geliyor, ee, acaba hani girecek miyim bu kışta falan diye. Çünkü genelde kışlarını biliyorsunuz, ben de kronik bir depresyon problemi olduğu için kışları genelde sıkıntılı geçiriyorum ama umuyorum aldığım terapilerin bu kış etkisini göreceğim sizinle birlikte. Göremezsem de terapiye zaten devam edeceğim arkadaşlarım. Terapiye de bu arada devam etmiyorum son bir aydır. Ama iyi hissediyorum kendimi. Hafta içi vlogunda göreceksiniz. Kerkayas'ta müzik falan yapmaya başladık. Ee, o da bana iyi geldi. Bu arada tek taşımı takmamı istedi Kerkayas. Ben biliyorsunuz elime yakıştırmıyorum evlilik yüzüğünü. O yüzden takmıyorum. Alyansımı o yüzden takmıyorum yani. Kerkayas da alyansını takmıyorsan tek taşını tak bari falan dedi. Ben de bana evlenme teklif ettiği yüzük yani bu.
on iki yıl önce bana aldığı, <laughs> evlenme teklif ederken aldığı yüzük. Tek taşımı taktım yani. Ve su içinde kaldım arkadaşlarım. Çok terledim. Yani bu video birazcık kısa oldu. Hiç kusura bakmayacaksınız. Bu sıcakta <laughs> benden bu kadarı çıkıyor. Gerçekten su içinde kaldım. Orada oturduğum zaman daha güzel oluyordu. Çünkü arka tarafta açık olduğu için karşılıklı esiyordu. Bak ışığımın da şarjı bitti. Ama şimdi burada oturunca bana hiçbir şekilde esmiyor. Arkayı da kapattım. Yandım, <laughs> kavruldum. Böyleydi arkadaşlarım bu video. Sizinle böyle güzel tatlı bir mukbang videosu çekmek istedim. Instagram'da açılmış bu arada. Beni takip etmiyorsanız Instagram'dan da beni takip edin. Instagram'da on K olursam eğer, eğer beni oradan da takip ederseniz yayın kanalı açacağım arkadaşlarım. Sizinle daha yakından iletişim kurabilmek için. Sizinle belki diyet listeleri vesaire paylaşırız. Orada gün içinde size özel yediklerimi, içtiklerimi belki anlık fotoğrafla size atarım. Hani birlikte etkileşimimiz artar falan diye düşünüyorum. O yüzden beni Instagram'dan da takip edin. Hala olmadıysanız aşağıdan kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, video hakkındaki fikirlerinizi yorum olarak bırakmayı unutmuyorsunuz. Videoyu hype'lamayı da unutmayın arkadaşlarım. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki mukbang videosunun konusu ne olsun aşağı yazın. Görüşürüz.
Kır zinciri dönme başa, sev kendini, korkma yaşa. Sev kendini.